Hocam U on dokuz takıma bir sıfır galip geldi Manisa'ya karşı. İzledik maçı. Güzel bir karşılaşma oldu. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün e, inan sezon başından beri en zevkli maçı izledik bugün. İki takım da çok güzel mücadele etti. Birinci yarı Manisaspor on dokuz gayet iyiydi. Pozisyonları vardı, kaçırdılar. İkinci yarı bizim takım hakimiyeti ele geçirdi. Biz çok, bizim takımımız çok pozisyon üretti. Yani seyir zevki müthiş bir maç oldu. Bu sene seyrettiğim, bu sezon seyrettiğim en zevkli maçı seyrettim bugün. E, skor da almasını bildik bir sıfırla. Ama biz her zaman tabii bu lafı ben her zaman söyleyeceğim. Bıkmadan usanmadan. Bizim için A takıma verdiğimiz oyuncular çok önemli. A takımın pozisyonu, durumu çok önemli tabii ki. A takımımız inşallah bugün e, yukarıda sonucu alırsa bizim bu galibiyetler o zaman tatlı oluyor, daha güzel oluyor. U on altımızda Balıkesir deplasmanında iki sıfır galip gelmiş. Onu da şimdi duyduk. Orada da sevindik. Tabii dediğimiz gibi skorlar ikinci planda. Ee, önce A takımımız yensin inşallah. Onunla beraber bizim bu skorlar çok güzel oluyor, çok güzel yaşanıyor. E, bugün her şeyden memnunduk. Gayet güzel. Çocuklarımızın gelişimi gayet güzel bir şekilde devam ediyor.
Örnek seviyede bir mücadele oldu değil mi hocam böyle?
Evet evet çok çok müthiş üst düzey maçlar olmaya başladı.
Kıran kırana.
Yani son e, sezona başlarken bu böyle değildi ama sezon ilerledikçe e, gerçekten A takım seviyesine yakın oynamaya başladı çocuklar. O yüzden de işte geçen hafta verdiğimiz o Bandırma maçındaki çocuklarımız bizi utandırmadı. Hakikaten burada çok güzel maçlar oluyor. Çok yoğun tempo oluyor. E, müthiş mücadeleler oluyor. Çocuklarımız da yukarı çıktığında zorlanmıyor. Yani o anlamda da harika bir maç oldu.
Peki. Teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ederim.